BRKO tam senlik diyor ama. Evet, BRKO hissesi ucuz bir hisse değil ki o kadar BRKO arkadaşlar. Yani çok ucuz bedava bir hisse değil. Size öyle geliyor da çok ucuz değil. Yani. Şimdi bak BRKO hissesinin piyasası bu. Tekrar güncelleyeyim ben bunu, sileyim. Bu biraz eski olabilir. Bak bu hisse bir ara bir zamanlar yükseldi. Çok iyi yükseldi. O yüzden bu aralar yükselemiyor. Düşüş trendinde aslında düşüyor. Otobüsün yönü aşağı ayrancı gibi. Bak biraz daha düşebilir. Burada yapacağı yükseliş tepki yükselişi olur. Şurayı görür. Şurayı. Yani tekrar düşer bu. Dolayısıyla bu hisse tam benlik değil. <laughs> Yani benlik hiç değil. Hiç değil benlik. Tepki beklenir. Yapmış da biraz daha zorlar. Bak burada da gözüküyor. Piyasa aralığında mı? Evet. Çok ucuz değil. Düşebileceği yeri var bunun. Hatta bu dirençte. Ama biraz yukarıları zorlar sanki. Ne zorlar? Ona bakalım. %20 yapabilirim diyor. Yani %20, %25 yukarıları zorlar. 5 lira orası. 5 lirası var. İşte şu çizdiğimiz yer. Aşağıda da hala yani düşebileceği yeri var bak. 2,5 liraya kadar düşebilir bu. BRKO hissesi tam benlik değil. Haberin olsun. Senlik de olmayabilir. 2,5 lirayla 5 lira bandında. 2,5 lirayla 5 lira bandında. 2,5 liraya kadar önlem alınması gereken bir hisse. Burada yapacağı yükselişler tepki yükselişi 5 liraya kadar gözüküyor. 5 liranın üstünü yapabilir mi? Endeks 20 bine giderse neden olmasın yani? 15 bine 20 bine gitsin endeks. O zaman bu hisse de gider bir yerlere. Ama endeksin de çok bir yeri yok. 9 bin, 10 bin işte bunlar var. Dikkatli olun yani. 2,5 liraya kadar düşebilir. 5 liraya kadar da gidebilir. Evet, başka bir hisse daha alalım. Son bir hisse daha alalım da dinlenmeye geçelim arkadaşlar. Olur mu? Evet. Şimdi şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın piyasada çok uçacak kaçacak diyenler var. Onlara dikkat edin. O uçacak kaçacak diyenler reklam peşinde. Hisse senetleri uçmaz kaçmaz yani. Hisse senetlerinin bir piyasa aralığı vardır. Uçacak kaçacak diyenler spekülasyonculardır. Size malı pazarlayanlardır. Anladınız mı? Dikkatli olun. Uçacak, kaçacak.
Burası dip, daha alta düşmez diye bir şey yoktur. Dikkatli olun. Hisselerin her zaman bir piyasası vardır. Piyasa aralığı vardır. Bu piyasa aralığının dışındaki, üstündeki hareketler spekülasyondur. Onu kimse bilemez. Onu görürsün ama şu gün yapacak diyemezsin. Onu patron bilir. Patron da yani söylemez kimseye. Anladın mı? Öyle sağda solda uçacak kaçacak diyenlerin hepsi hikaye. Dikkatli olun. Onlar uyduruyor. Bakın ben size çok net söyleyeyim. Uyduruyor adam. 10'a katlayacak, 5'e katlayacak. Reklam çekmek, yani sizi bağlamaya çalışıyor. Reklam çekiyor sizi. İşte dediler ya Paso'ya. Ayen'e dediler ya 300'e gidecek Ayen'e. Ayen'e 300'e gidecek dedi adam ya. 10'a katlayacak dedi. 2 sene önce dedi bunu bir de. 2 sene önce dedi ki Ayen 300'e gidecek, 10'a katlayacak. Ayen milleti katladı. Paso'ya da aynısını söylediler. Dikkatli olun. Çok üçkağıtçı var bakın. Bakın bu YouTuber'ların alayı üçkağıtçı. Borsa tarafında tabii ekonomist olanların. Alayı üçkağıtçı. Profesör, doktor filanlar var. Hepsi üçkağıtçı, ben size söyleyeyim. Borsadan anlamıyor. Yorum yapıyorlar. Çok ciddi söylüyorum arkadaşlar. Yani çok riskli yani. Biz yorum yapmıyoruz. Biz teknik analiz yapıyoruz. Ayrımımız bu. Biz teknik analistiz. Yorumcu değiliz. Anladınız mı? Yorumcu değiliz biz. Biz matematik bizim işimiz. Dikkatli olun yani o yüzden. Üçkağıtçı çok. Mal pazarlayan çok. O yüzden çok dikkatli olun.